Like the stroke after stroke, stroke on the smoke. They tell me to quit, don't listen what I'm told. They help me forget that this world is.
Evet arkadaşlar, OYNA GEL kanalından herkese merhabalar. Bugün sizler arkadaşlar e, L F S'nin artık bu dördüncü mü? Herhalde dördüncü serisini çekiyoruz. E, bu Drift serisinde arkadaşlar devam ediyorum. Bir dahaki sefere artık yeni bir araba yapacağım. Artık o araba nasıl olur orasını bilemem. Ama böyle yine bir arka çekiş bir araba yaparım. Yapma be. Neyse yeniden başlayalım. Evet başlıyorum gençler. Hazır mıyız? Başladım bile. Şuraya saçma salak bir şey yapmışlar. Bu neyse, buraya hızlı girmek lazım karşıya geçmek için. Evet, birinci tur bitti. Evet, ikiye atmayacaktık, orada hata yaptık. Spin atacağı belliydi zaten. Neyse, buradan devam edeyim. Yapma be işte. Çok basıyoruz ya, o yüzden yapıyor ya. Neyse. E biz turu nasıl bitirdik ben onu anlamadım yani. Abi resmen sürekli spin atıyor ya. Lastikler bitiyor mu artık diyeyim, ne diyeyim? Evet. Şöyle başladığımız yere geliyoruz herhalde. Evet, şuradan. Yapma. Neyse, biraz sırtladık ama. Şimdi başladığımız yere geldiysek eğer oyunu yeniden başlatacağım. Çünkü lastikler iyice bitti. Evet, şurası başladığımız yer zaten. Evet. Bir oyunu bir yeniden başlatayım. Bir tur, bir tur daha atacağım. Ondan sonra farklı bir tur deneyeceğim.
Bu turu biraz daha güzel açacağım. Evet, gene buraya girerken zorlandığımız için araba inşallah orada kalmaz diyecektim. Aynen öyle kaldı. Dip basık bir araba olduğu için kalıyor sürekli olarak orada. Öyle hatalar olur. Olmaz değil. Biz insanız sonuçta, hata yapabiliriz. Şöyle şuradan bir gireyim. Ha, buraya hızlı gireceğim bu sefer ya. Abi şurada takılıp durma ya. Saçma salak bir yol yapmışlar. Arkadaşım üstüne bir şey koyamadım mı ya? Yani en azından biraz daha yükselse. Çok sinirlendim artık var ya, orayı drift falan uğraşmayacağım. Ama araba da drift atmadan da durmuyor. Kesinlikle yapacak yani. Yapma. Neyse bir şey olmaz. Bu sefer çok canım sıkıldı oraya. Yan da olsa gireceğim oraya. <laughs> Artık arabanın tekerleri çalışmıyor. Çarptık ya arabayı. Neyse son kez deneyeceğim abi orayı. Siz de diyeceksiniz artık bu ne beceriksiz bir insanmış arkadaş, böyle sürüş mü olur falan diye. Diyebilirsiniz. Evet, bu güzeldi işte. Bak orayı sıfır geçtim. Ama bu güzel değildi. Orayı geç-, geçtim ya, gerisi sıkıntı değil artık. Alkış sesleri geliyor.
Evet. Gene her zamanki gibi spin. Arabanın basınç direkt sekize dayandığı için bakın görüyorsanız şu anda basınç sekizde. O da arabayı artık yolda tutmakta çok zorlandırıyor. Bakın. Evet. Buraya da çarptık her zamanki gibi. Neyse, bir de farklı tur deneyeceğim. Bakalım bir şuradan haritadan. İnşallah ilk de güzel bir yol denk getiririz. Rallycross'ta en son First Solomon olmaz. Adını da nasıl yaptılarsa artık arkadaş, nasıl bir ad yapıyorsunuz ya? Bir İnsan bir Türkçe yazar ya. Bu ne? Ne burası? Atlamalı falan bir şey mi? Bu ne kardeşim? Buradan nereye gideceğiz o zaman biz? Bu nasıl saçma bir yoldur ya? Resmen var ya, saçmalamışlar. Adamlar yol yapıyor, yol yapıyoruz diye bildiğiniz var ya. A üç test diyor. Bir de buradan yapalım. Acaba inşallah yüklenir. Pist yok diyor. Evet. Tam düşündüğüm gibi. Hidrolik bilmem ne. Şunu yükle o zaman. Bangers e, bilmem ne. Bunu yükle. Pist yok. Niye yok kardeşim? Ayıp ediyorsun ama bak şimdi. Kabet Club bilmem ne. North. Niye böyle büyük bir haritaya geçti bu? Daha yeni ki bizim haritalar nerede? Neyse bir çıkalım şöyle de. Pist diyelim. Kontrol noktası yok diyor. Ha, şuradan değiştiriyoruz. Tamam. Şimdi burası neymiş? Normal bizim yol. Çıkalım. Bunda farklı bir güzel bir pist vardı. Acaba hangisiydi ki o ya şehir? B L bir bir'de herhalde ya. Bir de orada yapayım. Bir, bir tur da orada atayım. Evet, bu tur. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Şöyle bir yavaşlayayım. Burada yanlamam imkansız gibi bir şey.
Evet, bundan sonra yanlamaya başlayabilirim artık. Gene saçma salak bir yol yapmadılarsa. Önceden test etmiyorum arkadaşlar ben bu yolu. Evet, gene ikiye bölmüşler. Ne var da ikiye bölüyorsunuz kardeşim? He, buradan nereden geçeceğiz? Bak saçmalığa bakar mısın ya? Ne yapacağız? Buraya geçeceğiz. E buraya geçtik. E oradan atlayacağız. E atladık hadi. Ne yapıyoruz kardeşim? Ha bu yol ters. Şimdi anlaşıldı. Ters yön. Tabii canım ters yön. Biz de biliyoruz. Bir de buraya iki şey koymuşlar. Ben buradan gideceğim pitten ya. O nasıl bir yolsa. Terste mi yapalım bakalım karşımıza daha neler çıkacak, ne sürprizler çıkacak bildiğim de yok. Aşırı hız tabii canım. yüz altmış kilometre hız yani pit alanında. Bu nasıl saçma salak bir yoldur ya. Neyse ben gene ilk turda yaptığım tura bir tane gireceğim. O turda. O turu çok sevdim çünkü. O turda bir tur atacağım. Bırakacağım ondan sonra. B L üç on bir. Evet bu tur. Abi en güzel turlardan biri bu ya. Resmen var ya adamlar yapmış yani. Burayı artık iyice ezberledim yapa yapa. Yani yanlamamam burada imkansız gibi bir şey. Tam tersine yapacaktım da olmadı. Öyle daha güzel oluyor gerçekten. Şurada bir ikiye yapıştıracağım. Buradan böyle çıkacağım yan yan. Evet gene spin. Lastikler iyice gitti. Bir tur daha at bırakacağım. Burada da bir tur atalım bırakalım bence. Yani tadında kalsın. Arkadaşlar artık bir de arabayı kontrol etmekte zorlanmıyorum. Hani e, işte şey sekize dayansa bile yani her şekilde kontrol edebiliyorum arabayı. Ben de o yüzden bu aralar pek ikide yanlamaya çalışıyorum. Şöyle geçtim mi? Evet şurada bu sefer yapabilir miyim sizce? Bu sefer yaptım ama gene spin attı.
Ha bu sefer burada atmayacağım ikiye ya. Şurada atacağım ikiye. Şöyle yanlayaraktan. Evet, araç park ettik. Biraz da şöyle arabayı dıştan göstererek yanlayacağım diyeceğim ama arabayı vurmamam lazım. Şöyle içinden şurayı bir geçeyim de. Şu arabanın güzelliğine bakar mısınız abi ya? Şu an vites ikide. Bakın şimdi basıncı sekize dayayacağım. Bakın. Arabayı beşe attığım zaman bile yanlayacak araba bakın. Yavaş yavaş mı attırmamız lazım ne? Evet üç. Şöyle dört. beşi yemeyebilir. Ha beşi değil evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba yani nasip arabaysa artık iki yüz kilometre hızla dayandı ama bizim iki yüz kilometre hızla alakamız yok yani. Böyle bir saçmalık var L F S'de. Ben de bunu sevmiyorum. En son bir tur daha atayım mı ya? Neyse bir tur daha atıp bitireceğim. Zaten turlar çok kısa oluyor bunda. Bu ne ya? Burada bu sefer iki ile yanlamaya çalışacağım. Evet yaptım. Evet burada biraz kısa olduğu için ikiye atıp da arabanın devir almasını beklersek çok zor oluyor o iş. Burada da yaparım iki ile. Spinden sonra devam etseydin iyiydi ya. Şuraya yanlayarak arabayı berbat etmeden geçebilir miyim ki acaba? Geçemedim. Neyse arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.